Ayşe teyze, merhaba.
Merhaba.
Lokanta açmışsınız. Adını da Felek koymuşsun. Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ne konuşacaksın bu saatten sonra sen benimle?
Ayşe teyze lütfen. 5 dakika. Bir şey oldu ve sana anlatmam lazım.
Geç.
Bu söyleyeceklerim garip gelebilir size. Ben geçen gece birini gördüm.
Kime?
Gördüğüm adam Timur'a çok benziyordu. Ayşe teyze ikizi gibiydi.
Ki laf mı senin şu söylediğin ya şu an? Kimi gördüysen gördün, kime benzettiysen benzettin. Niye gelip bize söylüyorsun? Durduk yere niye üzüyorsun bizi?
Gülşah, ben de çok arada kaldım. Ama dayanamadım, bilmeniz gerekir diye düşündüm ailesi olarak. Hem iş burada da bitmedi, daha saçma sapan şeyler oldu.
Ne oldu?
Ben gittim, adamın karısını buldum. Esenler'de bir fırını var. Gittim anlattım işte ona, sizin yanınızdaki adam benim eski nişanlıma çok benziyordu dedim.
Yok artık. Yok artık.
E'si?
Ne dedi kadın?
Çıkardı düğün fotoğrafını gösterdi. Ama fotoğraftaki adamın gördüğüm adamla alakası yoktu. Yemin ederim gördüğüm adam o değildi.
İnsan insana benzer. Yanılmışsın demek ki. Ya kadın yalan mı söyleyecek? Yalan borcu mu var sana?
Ayşe teyze, kadın bana başın sağ olsun dedi. Ben daha Timur'un öldüğünü bile söylemeden. Ayrıca çantasında rulman vardı.
Saçmalıyorsun artık Şermin, tamam. Yeter.
İyi de bu kadar tesadüf bir arada olabilir.
Yeter! Ha yeter. Ben evladımın acısından yanmışım, kavrulmuşum. Sen gelmişsin buraya üstüne bir de benzin döküyorsun. Yeter! Gitti, gitti. Gitti benim evladım, gitti. Şermin, senin yüzünden benim çocuğum ömrünün son günlerini üzülerek geçirdi. Bence sen bundan sonra Timur'un adını ağzına alma. Bizim de yanımızda, yöremizde dolanıp durma. Kendin çıkarsın.